Yıllarca olan tecrübelerinden faydalanmaya çalışıyoruz.
Belki Fatih Bey'in sorusu Kırşehir'den yazmış Fatih Bey, ismini de söyleyelim kıymetli izleyicimiz. Peki Fatih Bey'in aklındaki soru şu, yani spesifik böyle bir hani bir kaynağın var mı? İşte tamamen şu an hani aklıma geldi. Bir danışmanla mı çalışıyorsun? Evet, sen veteriner hekimlik okuyorsun ama henüz okul aşamasındasın, henüz öğrencisin. İşte danışmanlık mı alıyorsun? Bir yol arkadaşın var mı burada? Yani aslında biraz hani seni biri mi yönlendiriyor? Sen o sürece hani elbette ki hocalarımız sana yardımcı oluyor ama hani böyle bir yol arkadaşlığı var mı? İş ortaklığı var mı? Biraz onu belki de sormak
Tabii ki şu anki düzende biliyorsunuz.
Şşt, yapma halıyı öyle.
Siz de
Oraya çık oradan. Çık.
ihtiyaç duyuyorsunuz.
Çakıl. Çakıl oradan, çık çabuk. Çakıl. Çık kız oradan. Oraya kadar duracak yer yok. Çık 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 çık. Döveceğim seni, çık oradan. Tırtıklayacak şeyin var ya, oraya gitsen kızım. Niye halıyı tırtıklıyorsun kız?
Ya da işletmenizi büyütmeniz.